Değerli arkadaşlar merhabalar, iyi hafta sonları diliyorum herkese. Evet, maalesef hafta sonumuz kafalar karışık bir şekilde geçiyor. Neden geçmesin ki? Ee, maalesef borsamız her başını yukarıya kaldırdığında bir sağ kroşe yemek suretiyle e, tekrardan e, düşmeye e, veyahut da e, yıkılmaya mahkum kalıyor. Ee, yine e, hafta sonu itibariyle yeni bir gelişme söz konusu. Malumunuz Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı e, Mansur Yavaş hakkında İçişleri Bakanlığı e, soruşturma izni verdi ve bu izin dahilinde Mansur Yavaş ve diğer adı geçen insanlar e, bir gidecekler ve de e, bu soruşturma dahilinde ifade verecekler. Sonrası yargısal süreçte ne olacak bilmiyoruz. Her ne kadar Mansur Yavaşoğlu bu olay, daha doğrusu bu olay beklenen bir olaydı. Yani bir şekilde bunun e, ön hazırlıkları, ön duyumları bir şekilde oluşmuştu. Ama işte e, bildiğiniz gibi e, borsalar veyahut da piyasalar e, her ne kadar bilinen bir şey olsa bile anlık bir şekilde e, bir tepki verebiliyorlar. Borsa konusunu birazdan geleceğim ama Mansur Yavaş bu hususta daha öncesinden bu e, savcılık e, soruşturma izni gündemde olmadan, e, talep edilmeden önce bile demişti ki çağırın ben geleyim, yani bu prosedürlere gerek yok, hiçbir zaman için bundan imtina etmeyiz e, ifadesini de kullanmıştı. Şimdi değerli arkadaşlar, en büyük sıkıntı dediğim gibi iki bin yirmi beş yılının sonuna yaklaşıyoruz. Her ayı bir round olarak görelim, bir boks maçı gibi. on birinci rounda geldik. Endeks yıkılmadım ayaktayım diyor adeta. Sağ kroşe yiyor, efendim işte ee, yumruklar yiyor ama bir şekilde tekrar toparlanıyor ve maça ortak olmaya çalışıyor. on birinci roundun sonlarına geldik ve on ikinci round e, Aralık ayı. Değerli dostlar, evet zaman kısaldı ve biz iki bin yirmi beş yılına başlarken oldukça umutluyduk. Umudumuz neydi? Bu siyasi konular e, çok fazla aklımızda yok ama küresel meseleler, jeopolitik meseleler üzerinde yoğunlaşmıştık. Bunların da bir şekilde kendini e, toparlayabileceği beklentileriyle on üç binlere, on üç bin beş yüzlere doğru bir atak olmasını bekliyorduk. on bir bin altı yüz beş seviyesini gördüğümüz gün dahi on sekiz Mart tarihinde e, endeks oldukça dolu dizgin bir kapanış yaptı. Zira bir gün sonra işte İmamoğlu'nun diploma davası, efendim e, tutuklanması e, gibi unsurların e, gündeme geleceğini hesaplara bile katmadım. İşte Mansur Yavaşoğlu e, mevzusunu buradan ayıran en büyük fark bu olacaktır değerli arkadaşlar. E, önceki olaylarda hazırlıksız yakalanma, ardından söz konusu olan gelişmelerde daha hızlı e, toparlanmaların e, olması e, akabinde şu an itibariyle e, söz konusu olan bu haberin ben pazartesi günü bir e, siyah kuğu veya bir kara pazartesi etkisi yaratacağını düşünmüyorum. Bu tamamıyla benim şahsi düşüncemdir. Zira e, endeks e, yaşadığı sıkıntılar, yediği yumruklar nedeniyle biraz olsun artık acı hissetmiyor. Biraz olsun artık e, bağışıklık kazanmış durumda diye düşünüyorum. Hele ki yıl sonuna doğru yaklaşan, geciken o yükseliş zarureti, parantez içerisinde bu zaruret özellikle fonların iki bin yirmi beş yılı adına iyi bir karne sunabilmeleri yatırımcılarına, e, karlı ve kazançlı bir yıl geçirdik az veya çok diyebilmeleri bakımından e, endeksi bir miktar yukarı taşıma <coughs> affedersiniz <coughs> istekleri olabileceğini düşünüyorum. Kaldı ki Kasım e, enflasyonu e, gelecek ve Kasım e, enflasyonu pardon e, evet Kasım enflasyonunun e, açıklanacak o olacağı e, üç Aralık e, tarihini dikkate aldığımız zaman ise bu durum bu haftanın son hafta olduğunu, Kasım ayının son haftası olduğunu ifade ediyor ve bu enflasyon oranının ise aylık bazda yüzde bir buçuk, yüzde bir nokta yedi bölgesinde geleceği tahmin edildiği için bir miktar, bir miktar bu durum e, endeks adına e, olumlu katkı veya yıl sonuna doğru yönelim adına olumlu bir katkı sağlayabilecektir. Bir kere daha az önceki noktayı e, ifade etmek istiyorum. Ben kara pazartesi tarzında bir gün olmasını beklemiyorum. on bin sekiz yüzlere doğru bir gerileme yaşayabiliriz. Zira biz cuma günü zaten ilk seans belki de bu haberin önden alınmış duyumlarıyla on bin sekiz yüzlere doğru bir yaklaşım gösterdik. on bir bin seviyesini zorlayamadık. Tabii ki <clears throat> kredili satışlar, cuma günü olması gibi gibi unsurların da e, ön planda olduğunu düşünmek gerekir ama ben yine de endeksin bu haftayı on bin dokuz yüz yirmi iki seviyesi ve yüzde üç nokta otuz sekizlik bir değer artışıyla tamamlamış olmasını olumlu buluyorum. Evet, bankacılık endeksinin yüzde dört buçuk oranında, e, holding endeksinin işte yüzde üç otuz sekiz oranında artı ile haftayı tamamlamış olması bir anlamda endeksin on bir bin ve üzerine yerleşme, on bir bin seviyesinin üzerinde on bir üç yüz dört yüz bölgesindeki direnç bölgesini aşarak on iki bine erişme hususundaki niyetinin hala devam ettiği e, düşüncesindeyim. Şimdi sevgili arkadaşlar, bir de olumlu bir haber var. Bu olumlu haber, dedim ya, bu hafta için iki önemli kritik mevzu var diye. Birinci konu maalesef Mansur e, Yavaşoğlu konusuydu. İkinci konuya gelince arkadaşlar, İkinci konu, biliyorsunuz bireysel emeklilik fonları var. Bu bireysel emeklilik fonlarına işte bizler para ödüyoruz ve burada devletin yüzde otuz oranında bir katkı payı uygulaması var. Şimdi bu durum yıl sonları yaklaştıkça bu katkı payını yatıran, e, yüzde otuzluk katkı payını, e, devletin yatırdığı dikkate alınmak suretiyle kişiler biraz daha fazla oranda, e, emeklilik primlerine ek rakamlar yatırabiliyorlar. Bu yüzde otuzluk, e, payı iki bin yirmi beş yılı içerisinde alabilmek, e, adına. E, aynı zamanda e, ek, e, ekstra, e, veyahut da çoklu ödemeler yapabiliyorlar. Şimdi arkadaşlar Ekim ayı itibariyle yaklaşık, e, on altı milyar, e, pardon, evet on altı milyar, e, T L civarında bir, e, katkı payı hususunda ekstra bir ödeme olmuş. Bu ödemelerin yüzde otuzunu dikkate aldığımız zaman yaklaşık beş milyar yapıyor. İşte bu beş milyar T L'nin de yüzde otuzu ile, e, bu fonlar hisse senedi almak mecburiyetinde. Hatta bazı fonlar yüzde elliye kadar, e, çıkabiliyorlar. Böyle bir zaruret var. Dolayısıyla geçen ay iki milyar T L, pardon bir buçuk milyar T L civarında bir para girişi yaşandı. Şimdi bu ay itibariyle B E S fonlarına, e, bahsetmiş olduğum, e, plan gereğince yeniden, e, daha da yüksek miktarda, yani bir beş altı milyar gibi geçen aya oranla daha yüksek oranda bir, e, para aktarıldığı görülüyor. Biz buna ortalama yirmi milyar diyecek olursak bunun yüzde otuzu, e, hesaplara, e, intikal edecek, yüzde otuz devlet katkısı olarak nedir? <coughs> Çok pardon, altı milyar. E, bunun da arkadaşlar yüzde otuzu oranında, minimum yüzde otuzu oranında hisse senedi alınması zarureti iki milyar T L civarında endekse bir para girişini, e, gündeme getirecek. Şimdi diyebilirsiniz ki ya iki milyarla ne olur ki, bu endeks nereden nereye gider? BOFA bir günde alıyor bu kadar, BOFA bir günde satıyor bu kadar. Haklısınız. Fakat olayda enteresan bir durum var. Neden? Çünkü değerli arkadaşlar, en, e, B E S fonlarının bu planını bildikleri bilen büyükler, BOFA gibi, işte T E B Yatırım gibi, efendim, e, Yapı Kredi gibi büyük montanlı işlem yapmakta olan aracı kurumlar veyahut da yatırımcılar ne yapıyorlar? Evet diyorlar, BOFA, e, pardon, e, yatırım fonları, e, ay sonundan sonra gelecek ilk birkaç gün içerisinde alım yapmak zorundalar. E, alım yapmak zorundaysa bunlar ne yapıyorlar? Biz erkenden bir miktar kasayı dolduralım. Alım yapmak zorunda olan müşterilere de biz bir şekilde yüksek noktalardan, daha iyi nokta, noktalardan malımızı verir. Kısa günün karı olarak, e, veya üç beş günün karı olarak güzel bir marj elde ederiz mantığını taşıyorlar. Değerli dostlar, geçtiğimiz ay uygulanan bu strateji bu ayda uygulanabilir. Hatta uygulanma olasılığını çok yüksek görüyorum. Bu sebeple bu hafta Kasım ayının son günü, evet, e, vadeli piyasalarında son günü, e, gibi bu anlamda bir baskı olabiliyor e, ayların son günlerinde. Ama haftanın ilk birkaç günü belki biraz böyle sıkıntılı, bu Mansur Yavaşoğlu haberinin de etkisinin yaratabileceği gerginlik de geçse bile işte bu gerilemelerde, bu gerilemelerde ben büyüklerin, en başta da BOFA'nın e, önemli alımlar e, yapacağını, bunu da çaktırmadan yapabileceğini ve sonrasında e, bir sonraki hafta Aralık ayına e, girmenin öncesinde ön hazırlıklarını tamamlamış olarak Aralık ayına bir şekilde daha coşkulu, daha etkili bir şekilde e, başlayacağımız kanaatindeyim. Bu nedenle endekse duyarlı olan hisselerle ilgimizi kesmemek, mümkün olduğu kadar da böylesi e, atak, böylesi e, imkan verebilecek olan günlerde öncelikle endeks kağıtlarının veya büyüklerin hangi kağıtlara ilgi duyduğunu hesap ederek yan kağıtlar dediğimiz veyahut da işte ne bileyim endeks çıkıyor ama benim hissemde hiçbir hareket olmuyor, neden, niye, haber e, odaklı işte şu bu falan filan gibi konulardan e, uzak durmak belki bir miktar yaraları sarabilecek e, bir özellik taşıyabilecektir. Şimdi değerli arkadaşlar, bu ön bilgilendirmelerden sonra isterseniz bir de teknik olarak hızlı bir şekilde duruma bakalım. Evet, e, görmekte olduğunuz grafik arkadaşlar iki yüz kırk dakikalık bir grafiktir. dört saatlik bir grafiktir. Artık yani e, gün içerisinde öylesine e, sert hareketler ve dalgalanmalar yaşanabiliyor biliyor ki analizlerimizi e, daha düşük periyotlara indirmek durumunda kaldık. Ben şahsım olarak beş dakikalara, on dakikalara kadar inmek durumunda e, kaldım bir e, trader e, olmam sebebiyle. Evet arkadaşlar, bu noktada iki yüz kırk dakikalık grafiğimiz en son on bin elli üç seviyesinde on yedi Ekim tarihinde görülen dip nokta ile e, ardından yirmi dört onda gördüğümüz on bir bin yüz elli sekiz seviyeleri dikkate alındığı zaman karşımızda şurada geçilmesi gereken bir e, on bin dokuz yüz dört noktasını görmekteyiz. Burayı açtık. Biraz sonra karşımıza on bin dokuz yüz altmış çıkacak. Biraz daha farklı bir çizimde farklı bir değer daha çıkacak ama çok ama çok kısa vadeli bir e, çizim olması münasebetiyle on bin dokuz yüz dört yani on bin dokuz yüz aşağısına gelmiyorsak endeksin nefesinin hala güçlü olduğunu düşünebiliriz. Veya bu seviyenin aşağısına geldik, çok kısa bir süre içinde bu seviyenin üzerine çıktık. Ama bu seviyenin aşağısına gelip de burada e, en az iki saat kalıcı olduk. on bin dokuz yüz üzerine çıkamıyoruz. on bin sekiz yüz elli civarlarında gezinen bir endekse tanıksak on bin yedi yüz elli on bin sekiz yüz bölgesine doğru bir geri çekilme yaşanabileceğini hesaplara katmak lazım. Hemen ifade ediyorum arkadaşlar, on bin yedi yüz ellinin kırılımı bizi on bin üç yüzlere dört yüzlere kadar götürebilir. Teknik olarak bu var. Ama tekrar şunu ifade etmek istiyorum.
Haftanın ilk birkaç gününde biraz sıkıntılı, stresli e, bir e, tablo olacak olsa bile birinci sebep e, Ankara Büyükşehir Belediye Başkanlığı ile ilgili olan mevzu, ikinci sebep ise büyüklerin e, fonlara olan e, alım ilgisi gösterecek e, olan fonlara e, iyi fiyatlardan, karlı fiyatlardan mal satma planları e, gereğince, ucuzdan mal alabilmek arzusu gereğince. Evet, iki yüz kırk dakikalık grafiğimiz özellikle ikinci seans itibariyle Haluk göstergesi adına yönünü yukarı çevirmiş. Yani e, haftayı e, olumlu kapatmak noktasındaki niyetini göstermiş. Bu arada değerli arkadaşlar, önümüzdeki hafta için e, pivot değerimiz on bin sekiz yüz doksan sekiz, yani on bin dokuz yüz diyelim. Pardon, bu arkadaşlar bu değer iki yüz kırk dakikalık e, bir pivot değerimizi göstermekte. Pazartesi günü açılışla birlikte ilk dört saatlik dilim için, yani saat on dörde kadarki süreç itibariyle on bin sekiz yüz yetmiş üç ve on bin sekiz yüz e, ve on bin yedi yüz yetmiş dört, yani on bin sekiz yüz, sekiz yüz elli bölgesine kadar geri çekilme normaldir e, diyor ve bu seviyenin üzerine kalınması, on bin dokuz yüz üzerinde kalınması yeni on bir bin ataklarını gündeme getirecek. On bir bin yetmiş seviyesi Ee, yukarı yönlü ataklarda yine özellikle dikkat edilmesi gereken bir seviye. Günlük grafiğimize geldiğimiz zaman ise arkadaşlar, günlük grafiğimizde dört gündür devam eden bir yukarı eğilim vardı. Günü sıfır nokta elli iki ile tamamladık. Yine pivot değerimiz e, pazartesi günü adına on bin dokuz yüz, aşağıda on bin sekiz yüz elli ve on bin yedi yüz yetmişli seviyeler var. Dolayısıyla on bin sekiz yüz elli üzerinde kalıcı olmak kötünün iyisi, ama dediğim gibi on bin sekiz yüzlere doğru yeniden bir geri çekilme, belki sekiz yüz aşağısına bir e, sarkma olabilir. Fakat bunun kalıcı olmasını beklemediğimi bir kere daha ifade etmek istiyorum. Yukarı yönde ise arkadaşlar e, dokuz, on bin, on bir bine yaklaşımlar ve on bir bin üzerinde tutunma çabalarını görebileceğimiz on bir bin yakınlarındaki seviyeler görülüyor. Haftalık grafikler nezdinde konuya bakacak olur isek değerli arkadaşlar, haftalık grafiğimizde net olarak on bin sekiz yüz altmış yedi seviyesinin önümüzdeki hafta için bir pivot değeri olduğunu ifade ediyor. Biz hafta genelini dikkate alarak yorum yaptığımız için, haftanın geneli bizi daha yakından ilgilendirdiği için özellikle on bin sekiz yüz elli bölgesine doğru bir geri çekilme bekleyip bu seviyenin üzerinde kapanışlar yapmak, bu seviyenin aşağısında kapanışlar yapmamayı öncelikle hedeflememiz gerekiyor. Bu seviye üzerindeyiz arkadaşlar. on bir bin yüz elli seviyesi ilk önemli direncimiz olarak karşımıza çıkıyor. Ardından on bir bin üç yüz, on bir bin dört yüz ve sonrasında da on bir bin altı yüz beş önceki T L bazlı tarihi zirvemiz. Yani bu hafta arkadaşlar bu tarihi zirvenin zorlanma ihtimali veya yakınlaşma ihtimali olabilir şeklinde bir pivot hesabı mevcut. Genel anlamda sizlere e, uzun zamandır paylaşmakta olduğum bu impuls e, grafiğimde ise şurada arkadaşlar bir E, on bir bin yetmiş seviyesi var ki bu seviye üzerinde defalarca defalarca ataklar olmasına rağmen başarılı olunamadı. En nihayetinde geçtiğimiz hafta on bir bin otuz sekiz seviyesine gelindi. Bu seviye destek olmak kaydıyla, bu seviye aşılıp da destek olmak kaydıyla yön on iki bin altı yüz on beş diyor haftalık grafiklerimiz itibari ile. Haftalık grafikler destek ve dirençlerdeki marjları biraz daha e, yüksek veya biraz daha e, yüksek aralıklarla ifade ediyor bu uzun e, orta vade olması sebebiyle. Yine değerli arkadaşlar bir başka impuls çizimimiz ise diyor ki on bin sekiz yüz kırk bir üzerinde kal, on bir bin üç yüz, biraz önce de değerlerimizde, pivot değerlerimizde gördük. Bu seviyenin üzerinde kalıcı olabilirsen on bir bin altı yüz seviyesindeki direnç seni zorlamayacaktır. on iki bin, on iki bin yüz bölgesine doğru bir hareketlenme yaşayabilirsin şeklinde bir hesaplama yapmış bulunuyor. Peki arkadaşlar, E, dolar bazlı grafiğimize baktığımız zaman ise dolar bazlı grafiğimizde gördüğümüz tablo şu. En son gördüğümüz yüksek seviye iki yüz doksan sekiz dolar ile iki yüz yirmi sekiz dolar arasındaki seviye dikkate alındığında e, son dönemlerde iki yüz kırk doların aşağısında kalıcı olmak istemeyen ama iki yüz elli beş dolar üzerinde de e, hareketli bir konum gösteren ama en önemlisi iki yüz altmış iki yüz altmış üç dolar seviyesini aşıp da kritik bir nokta olarak bildiğimiz, daha önceki ataklarda da e, endeksin zorlanma yaşadığı iki yüz yetmiş iki yüz yetmiş iki sent dolar her neyse seviyesi kritiktir. Bu seviyeye doğru atak yaşanabilir ise eğer bunun ardından iki yüz seksen üç ve üç yüz dolar seviyesini yakinen teknik manada takip etmemiz e, gerekecektir değerli arkadaşlar. Bir de aylık bazda tabloya bakalım. Aylık bazdaki tabloya baktığımız zaman değerli dostlar, bu ay itibariyle on bin üç yüz altmış sekiz seviyesi e, önemli bir destek konumunda ve şurada bir on bin sekiz yüz on dört seviyesi ayın desteği olarak, ayın pivot desteği olarak görmektesiniz ki bu e, Ekim ayının sonunda e, hesap edilmiş ve sisteme yansıtılmış olan bir bilgidir ve biz bu ay itibariyle en düşük hangi değeri gördük arkadaşlar? on bin sekiz yüz, pardon, on bin üç yüz yetmiş üç değerini gördük ve işte sevgili arkadaşlar on bin üç yüz yetmiş üç değeri de şurada gördüğümüz birinci destek noktamıza beş puan kala, son geri çekilmelerde ise on bin sekiz yüz on beş seviyesinin aşağısına gelmedik diyebiliriz. Dolayısıyla bu değerleri yakından takip etmenin faydalı olduğu kanaatindeyim. Bu ay adına on bir bin altı yüz seviyesi, on bir bin beş yüz yetmiş beş altı yüz seviyesi biraz önce ifade ettiğim gibi e, T L bazlı tarihi zirveye bir atak yapma olasılığını e, gündemde e, kılıyor. Zira e, belki de bu en son haber gelmemiş olsaydı, Mansur Yavaşoğlu haberi gelmemiş olsaydı bu hafta bu değerlere erişilmiş olacaktı. Kasım ayı bitmedi ama bittiğini farz edelim. Bu değerlerle bittiğini ve kapandığını farz edelim. Diyor ki on bin sekiz yüz seviyesi, sekiz yüz kırk seviyesi üzerinde kal. Bir sonraki hedefin on bir bin üç yüz, bir sonraki hedefin on bir bin altı yüz ve daha sonra ise on iki bin diyor. Kasım ayından Aralık ayına yansıyabilecek hesap. Yalnız arkadaşlar bu hesap tamamıyla daha endeksin önünde beş iş günü var. Dolayısıyla bu rakamlar e, değişebilecektir. Efendim endeks adına söyleyebileceklerim şu an bunlardan ibaret. Aklımda birkaç önemli daha konu var. Sizlere e, hem eğitsel anlamda hem de piyasayı okumak anlamında ve aynı zamanda da e, son hafta, geçtiğimiz hafta olanı biteni biraz daha rahat irdeleyebilmek adına birkaç değişik analiz e, programı kullanmak kaydıyla da e, farklı bilgiler aktaran bir video daha hazırlamak niyetindeyim. Şimdilik hoşça kalınız, selamlar ve saygılarımla.